Resmen arabayla dolaşıp veya o askeri araçlarla dolaşıp sağda solda ulu orta insan katlettikleri dönemler biliyoruz ve hala bazı coğrafyalarda bunlar yaşanabiliyor. Bunlar adam olmaz. Temizleyelim, kökünü kurutalım. Bunlar Allah'a kulluktan vazgeçmezler. Bunlar iffetlerinden vazgeçmezler. Bunlar namuslarından vazgeçmezler. Bunlar bizim gibi toplanıp iffetsizce sen, ben, o, kim belli olmaksızın kim kime hiçbir nikah akdi ve ilgisi olmaksızın, hani diyorlar ya hayvanlar gibi medenice, böyle bunlar buna gelmezler, en iyisi yok edim, edelim noktasına geldiler. Çünkü onlar böyle bir şeyi ancak medenice buluyorlar ve böyle bir şeyi ancak barış, ileri toplumların bir karakteristik özelliği olarak tanımlıyorlar. Buna gelmediği sürece Allah Azze ve Celle'ye karşı sorumluluklarına, iffetine, hayasına sahip çıktığı sürece de kendilerinden oldu diye kabullenmiyorlar. O yüzden merhum şair bu akını gördüğü için bunu İstiklal Marşı'nın içine nakşetmiş. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın diyor. Bu akının adı, yani Amerika'ya gelirken de buydu, Ruslar Afganistan'a girerken de buydu, Çeçenistan'a girerken de buydu. Bugün Çinliler Uygurlara giderken de aynı neticeyi elde etmek için uğraşıyorlar. Allahsız bir düzende hayvanlar gibi özgür bir sonuç umut ediyorlar. Benzer şekilde kendi fıtratından gelen cinsiyetini de yok sayarak ve aradaki bütün envai çeşit ilişki biçimlerini toplumun tanıması ve meşru sayması için bir akıma dönüştürmüş olan yaklaşım da yine dünyada artık dorukları zorlarcasına bir iffetsizliği insanlar arasında yaymaya çalışıyor. Tüm bu akınların hepsi ümmet coğrafyasında sosyal medyasıyla, dünlerde televizyonlarıyla, gazeteleriyle, dergileriyle, poşetlik, bunların hepsiyle yaptılar ama istedikleri sonuca gelemediler. Bir zaman etkili oluyorlar belli bir kuşakta, o kuşağın kırklı ellili versiyonlarında aynı kişiyi ihramlara girmiş hacca giderken görünce çıldırmaya başlıyorlardı. Ne oldu? Biz bunu niye kazanamadık? Niye tekrardan Rabbine döndü diye. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin kulların kalbine indirdiği bu iman ve alemlerin Rabbine sadece ona kulluğun verdiği o kıvanç ve, ve o itmiinan, o huzur kolay kolay kreklenebilecek bir şey değil. Ve bu o kadar Allah'ın kullarında, samimi kullarında hiçbir renk, ırk fark etmez.
karşılığını bulur ki işte bugün Batı'da en hızlı ilerleyen ve en hızlı çoğalan, o yüzden virüs diyorlar, Allah Azze ve Celle'nin dinidir. Biz onlara çiçekle, biz onlara gülle sulh ve barışı ulaştıra dururken sadece sözle ve tatbikatımızla onlar silahla, tüfekle kendi değerlerini bize kabul ettiremediler. Yeryüzündeki şu andaki resim bu. Allah Azze ve Celle bize diyor ki وَلَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ بَعْدَ إِصْلَاحِهَا. Önce ıslahı demek ki. Yani ıslah olmadan olmaz. Önce ıslah edeceğiz. Nasıl ıslah edeceğiz? Allah'ın kullarını Allah ile buluşturarak, kula kulluktan kurtararak, hiçbir kişi, hiçbir söz yahut hiçbir ideoloji Allah'ın kullarına tanrılık taslayamayacak, taslayamamalı. Allah'ın kulları ancak Rablerine kullukta, ancak Allah Azze ve Celle'yi, Yaradan'ı sahiplenerek onun önünde eğil, eğilmeli. Ha, hiçbir kimsenin önünde eğilmek istemiyor. Öylece kendince küfür üzere kalmak istiyor. Böyle bir ferde yapacak bir zorlama kesinlikle hakkımız değil. Ama en azından böylelerinin insanların tamamına hükmedip onları kendisine eğdirmeye, boyun eğdirmeye, kendisine secde ettirmeye, kendi doğrularına toplumu zoraki asarak, keserek boyun eğdirmeye çalışmasına da fırsat veremeyiz, vermemeliyiz. Böyle bir zulüm Seba Melikesi'nin yurdunda bile olsa وَجَدْتُهَا وَقَوْمَهَا يَسْجُدُونَ لِلشَّمْسِ, ben onu ve kavmini güneşe taparken gördüm diye Hüdhüd haber verince Hazreti Süleyman Aleyhisselam harekete geçti. Dedi, hemen mektup gönderdi ve sonra da dedi ki eğer karşılık vermezler ise orduyla gideriz üzerlerine. Hiçbir coğrafyada eşyaya kulluğu, aya kulluğu, güneşe kulluğu, taşa kulluğu veya kişiye kulluğu veya ideolojilere kulluğu insanlara birilerinin güç ile tahakküm ederek dikte etmesine müminler fırsat vermez. O yüzden din yalnız Allah'ın oluncaya ve kullar Allah Azze ve Celle'nin diniyle buluşup isterlerse iman, isterlerse küfredinceye kadar zulmün otoritesini kırmak üzere Hazreti Peygamber, ashabı, tabi'in yola çıktılar. Farsların yurduna böyle geldiler, Bizans'ın yurduna böyle geldiler. Ecdat İstanbul'un kapısına böyle dayandı. Dolayısıyla zoraki insanların batıla iman etmesine yol açan rejimleri yıkarak yerine Allah Azze ve Celle'nin kulluğuna insanları davet eden, dileyenin iman ettiği, dileyenin kendi ferdi planda iman etmezse eğer, iman etmediği barış ve esenliğin ve en önemlisi özgürlüğün hakim olduğu bir e, ortam ve